Altın ve gümüşte tarihi günler yaşıyoruz. Rekor üstüne rekor kıran bu hareketler daha ne kadar devam edecek? Düzeltme nerede başlayabilir? Herkese merhaba, Uzman Yatırım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle piyasanın ateşini ölçen bu iki devin teknik hedeflerini ve stratejik alım satım noktalarını masaya yatırıyoruz. İlk olarak ons altına odaklanalım. Grafikte de gördüğünüz gibi tam 7 gündür soluksuz bir yükseliş trendi içindeyiz ve her gün yeni bir zirve test ediliyor. Ancak dikkat! RSI göstergemiz 84 seviyesine ulaştı. Bu da teknik olarak aşırı alım bölgesinde olduğumuzu ve motorun biraz ısındığını işaret ediyor. Peki hedef neresi? Kullandığımız Fibonacci Impulse göstergesine göre 5000 doların üzerinde fiyatlanan ons altın için 4940 seviyesine doğru bir düzeltme ihtimali masada. Bu desteğin ardından fiyatın yükselen trendin üst bandı olan 4800-4850 dolar aralığını test edip güç toplayarak yoluna devam etmesi en muhtemel senaryo olarak görünüyor. Kısa vadeli geri çekilmeler görsek de büyük resimde yönümüz hala yukarı. Ana hedefimiz ise grafiğin zirvesinde parlayan 5350 dolar seviyesi. Özetle şu an elimizdeki alış pozisyonlarında kar realizasyonu yapmak mantıklı bir strateji olabilir. Ancak trendin gücü göz önüne alındığında short pozisyonu açmak hala yüksek risk barındırıyor. Gelelim gümüş tarafına. Burada da altına benzer bir tablo var. Ancak biliyorsunuz gümüş altına göre çok daha agresif ve volatil hareket eder. Bu yüzden olası düzeltmelerinde daha sert olabileceğini unutmamak gerek. Karşımızdaki ilk kritik kale 107 dolar desteği. Eğer 107 dolar aşağı yönlü kırılırsa 90-93 dolar bandına kadar hızlı bir geri çekilme görebiliriz. Satış yönlü düşünenler için henüz erken. Daha garanti bir işlem için 130 dolar seviyelerinin test edilmesini beklemek ve mutlaka stop loss kullanarak hareket etmek daha sağlıklı. Alım tarafında ise 93 dolar seviyelerine yaklaşmadan hamle yapmak riskli görünüyor. Tıpkı altında olduğu gibi gümüşte de karı cebe koyup fiyatın dengelenmesini beklemek, destek ve direnç seviyelerine sadık kalmak kazancınızı koruyacaktır. Uzman Yatırım olarak herkese kayıpsız, bol kazançlı bir hafta diliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşçakalın.